Başka bir videonun karşısındayım. Bugün işte Minecraft HEXXİT nasıl indirilir ve nasıl kurulur onu anlatacağım. Alperen, bu senin için zaten, sen izleyeceksin. Alperen, öncelikle bu siteye bunu yazacaksın. Zaten nasıl desem, bakarak belki yazarsın ya da ben aşağı yazarım bunu. İşte enter diyeceksin. İşte Allah belanı. Hadi. Hadi be. Böyle bir yer gelecek karşına. İşte bunların hiçbir yerine basmana gerek yok aslında. Sadece buna basman gerekiyor. İşte buna. Bas değil. Hadi bastım. Şimdi kendi sitesinden download yerine yani gelecek aslında. Burada player falan çıkacak ilk başta karşına. Böyle çıktığında adını falan yazma. Direkt login'de kendisi otomatik olarak giriyor. Ha, yine de kendi adını yaz Alperen diye. İşte buraya geliyor, bilgisayarın Apple mı yoksa başka bir şey mi ya da Windows mu, onun gibi. Ben ilk baş benim bilgisayarım bildiğin gibi 64 bitlik olduğu için onu indirmen denedim ama 64 bit çalışmıyor. Sen o yüzden 32 bit indir. Ben de 32 bit indirdim. Basıyorsun, başka bir yere aktarıyor. Buradan işte burada puan falan verebiliyorsun. Download diyorsun. Biraz hızlıyız. İşte bunu herkes bilir aslında. Sen belki bilmiyorsun. Daha önce indirme yaptın mı bilmiyorum internetten ama işte biraz bekleyeceksin. Burada reklamı falan geç diyecek. Burada tam burada çıkacak 5 saniye sonra. İşte burayı kaydet diyeceksin. Ve ben diyemedim. Çık. Olmazsa yeniden download de. Hızlı yani. O kayboluyor. Kaydet diyeceğin yer. Ya da senin bilgisayarda başka yerde falan çıkabilir. Benim Windows 10, Windows 8 galiba senin, bilmiyorum tam ama. İşte hızlı indiriyor. Ben daha önce indirdiğim için biraz yavaş olabilir. Tabi burada böyle bir görüntüsü olacak. Minecraft falan. Aç diyeceksin aga. Sonra bunu bilgisayarın böyle üstüne atacaksın. Tabi bende olduğu için attığımda böyle bir şey çıkmayacak yani sende. Bunları kapatalım. Bunları gerek kalmadı. Sonra bu yer geldiğinde basacaksın abi. Bu ilk baş sana Java hatası verebilir. O Java indireceksin zaten. Java kolay. Direkt bu çıkmayacak karşına. İşte bunları ilerletmelerini falan yapman lazım. İşte bak benim kamera 22, sen Alperen diyerek yazırsın. Login diye çıkacak. Direkt login'e bas. Burada işte Spa blok işte çiftçi craft falan bunlar var, mod tanıtımları. Ama bize burada lobby gibi bir şey, burada mod pack'e geleceksin. İlk maç bunu vanilla falan buradan işte yapacaksın ama ben HEXXİT indirdim. HEXXİT indirerken biraz bekliyorsun, burada yeşil bir şey doluyor. Ben de indir işte, burası bayağı bir doluyor. Sonra HEXXİT'e giriyorsun. İşte tam böyle bir şey çıkıyor. Bayağı bir beklemen gerekiyor ama söyleyeyim ben sana. Hadi hızlı. Bayağı biraz bekleyeceksin işte. Hadi be. Evet. Arkadaş böyle yabancı olacak, sen de buradan biliyorsun en alta alıp düzeltebiliyorsun. Al be al. İşte ben Türkçe yaptım direkt. Çok oyunculu da sen doğrudan bağlan dediğinde ben sana vereceğim kodlarını, oradan beraber oynayabileceğiz. Tek oyuncuda sen server'ı kursun. Ben YouTube için yaptım, YouTube için. İşte direkt girdim. Böyle bir yer. Dur bir dakika. Arkadaş böyle bir yer. İster bak işte böyle yerler var. Mükemmel olacak bence next. Bak mesela setler ama değişik değişik setler var. Şu an bunlar normal setler, yapımları falan değişik olan şeyler var. İşte bak kılıçlar falan böyle olacak. Mükemmel kılıçlar var mesela. Diamond falan bulmak mükemmel olacak. Ben sana çok hafif bir göstereyim. 12 ne lan? İşte adaş baksana kuleler falan var. Ben daha hiç gitmedim kulelere. Değişik değişik alametli alametli yerler var. Daha çok yer var. Maden falan ne yapacak? YouTube'da yani güzel bir seri olacak. Ben şimdi kapatayım, başka videoya geçerim. O zaman exit 1 diye atarım hatta. Tamam sen de zaten onu izlersin, senin için atacağım. Şimdi burada kapatayım videoyu. Görüşürüz. Yani bay bay.